Kelebek Lila'nın Zaman Yolculuğu. Bir ilkbahar sabahı, ılık rüzgarın yaprakları fısıldattığı bir dalın ucunda limon sarısı minicik bir yumurta titredi. Yumurtanın içinden ipek gibi yumuşak bir tırtıl başını uzattı. "Merhaba dünya," dedi. "Ben Lila." Lila çok meraklıydı. Doğduğu yaprağın üzerindeki damlacıkları bile sayıyor, acaba bulutlar neden yüzüyor diye sorular soruyordu. Günleri çoğunlukla yemyeşil yaprakları kemirerek geçiyordu. Çünkü tırtılların güçlü bir kelebeğe dönüşebilmesi için bolca besine ihtiyacı vardır. Lila bunu içgüdüsel olarak biliyordu. Her lokmada biraz daha büyüyor, biraz daha güçleniyordu. Bir gün rüzgar dalları nazlı nazlı sallarken Lila gökyüzüne baktı. Orada mavi boşlukta bir şeyler süzülüyor, renkten renge giren kanatlar güneşi yakalayıp pırıltılar saçıyordu. "Ben de uçabilecek miyim?" diye fısıldadı. Ağaç kovuğundan onu izleyen Bilge Uğur Böceği gülümsedi. "Sabırlı ol Lila, doğanın zamanına güven." Günler geçtikçe Lila'nın içi kıpır kıpır oldu. Karnı tok, yüreği heyecanla doluydu. Bir sabah içindeki ses ona hazır olduğunu söyledi. İpekten incecik iplikler ördü. Kendini güvenli bir dala asıp yumuşacık bir kozanın içine saklandı. "Burada ne kadar kalacağım?" diye düşündü. Uğur böceği yanıtladı. "İnsanlar için haftalar sürebilir ama senin için yepyeni bir yaşamın kapısı bu bekleyiş." Kozanın içinde zaman farklı akıyordu. Dışarıdaki dünya sabahlara, akşamlara bölünürken Lila'nın bedeninde mucizevi bir dönüşüm başladı. Bilim insanları buna metamorfoz der. Tırtılın vücudu adım adım çözülür, yeniden şekillenir. Antenler, bacaklar ve kanatlar oluşur. Lila bazen sıcak bir dalga, bazen serin bir esinti hissediyor, her değişimde daha çok ışık görüyordu. Derken bir sabah kozanın kabuğu çıtırdadı. "Hazırım," dedi Lila. Yavaşça dışarı çıktı. İncecik, ıslak kanatlarını güneşe doğru açtı. Kanatlarındaki pullar kurudukça renkler belirginleşti. Turuncu, sarı ve mavi sanki gökyüzüyle çiçek tarlasının buluştuğu bir tablo gibiydi.
Kelebekler kanatlarını kurutmak için bir süre güneşte dinlenir. Lila da öyle yaptı. Sonra derin bir nefes aldı, hafifçe zıpladı ve uçtu. İlk uçuş eksik çizilmiş bir daire gibiydi. Ama rüzgar onu nazikçe taşıdı. Aşağıda papatyalar, gelincikler ve lavantalar gülümsedi. Kelebekler dillerine benzeyen uzun bir hortumla çiçeklerden nektar içer. Lila ilk kez bir lavantaya konduğunda hortumunu dikkatle kıvırıp açtı ve tatlı bir yudum aldı. "Demek böyleymiş," dedi mutlulukla. O gün öğlene kadar uçtu. Bir çocuğun bahçesine konduğunda küçük çocuk "Anne, bak bir kelebek!" diye sevinçle bağırdı. Lila kısa ömründe bir gülümsemenin yerini öğrenmişti kalplerde. Uğur böceği yaprakların arasından seslendi. "Lila, unutma, kelebeklerin ömrü türüne göre değişir. Bazıları birkaç gün yaşar, bazıları birkaç hafta. Hatta bazı göçmen kelebekler, mesela monarklar, aylar süren yolculuklar yapar." Lila başını salladı. "Demek benim günlerim çok kıymetli. O halde her günü bir macera gibi yaşamalıyım." Ertesi sabah güneş yükselirken Lila gökyüzüne doğru süzüldü. Rüzgarla yarıştı, serçelerin gölgesinde seksek oynadı. Bir dere kenarında suların pırıltısını izledi. Sular gökyüzündeki bulutları parça parça kopyalıyordu. Derken karşısına kanatları gece gibi siyah, noktaları yıldız gibi beyaz bir kelebek çıktı. "Ben Nax," dedi yabancı. "Rüzgarın şarkısını duymak ister misin?" Lila merakla yaklaştı. Nax kanatlarını ritimli ritimli çırptı. Rüzgar yapraklardan süzüldü, sazlıklarda uğuldadı, uzak tepelerden yankılandı. "Zaman da rüzgar gibi," dedi Nax. "İnsanlara yavaş eser, bize hızlı. Onlar için bir gün, bizim için bir hafta gibi gelebilir. O yüzden her anın tadını çıkar." Lila akşamüstü bir öğüt daha aldı. "Kelebekler soğukkanlıdır," dedi Nax. "Güneş ısıtınca uçarız. Hava serinleyince yavaşlarız. Bu yüzden sabah güneşi bizim için yeni bir başlangıçtır."
Lila bunu aklına yazdı. Güneş inerken çiçeklerin arasına saklandı. Gece yıldızları saydı. Ayla göz göze geldi. Ay ne kadar sabırlı diye düşündü. Ben de sabırla ama neşeyle yaşayacağım. Bir sonraki gün Lila çiçekten çiçeğe konarken yerde kıpırdayan minik bir gölge gördü. Bu henüz kelebek olmamış küçücük bir tırtıldı. "Adım Dodo," dedi tırtıl çekinerek. "Ben de bir gün uçabilecek miyim?" Lila yumuşak bir sesle anlattı. "Elbette. Önce bolca ye ki güçlenesin. Sonra kendine rahat bir yer bul. Kozanı ör. Zaman sabırla örülen bir iplik gibidir. Sen beklerken bedenin değişecek, kanatların büyüyecek." Dodo'nun gözleri parladı. "Peki ama beklemek sıkıcı değil mi?" Lila güldü. "Beklemek içindeki sırrın filizlenmesi demek. Tohumlar da karanlıkta beklemeden çiçek açamaz." Günler birbirini kovaladı. Lila bazen yağmurdan kaçtı, bazen gökkuşağının ayak izlerini takip etti. Kimi zaman rüzgar onu yeni çiçeklere götürdü, kimi zaman dikenlerden öğrenip her güzel şeyin bir sınırı vardır dedi. Bir sabah Knox'ın anlattığı uzun yolculuk hikayelerini hatırladı ve ufka doğru biraz daha yükseldi. Uzakta turuncu kanatlı bir kelebek sürüsü gördü. Belki de monarklardı. Onlara el salladı. Her birinin kanat çırpışı küçük bir kalp atışı gibiydi. Akşama doğru Lila eski ağacına döndü. Uğur böceği yaprakta onu bekliyordu. "Bugün neler öğrendin?" diye sordu. Lila tek tek saydı. Zamanın herkes için farklı aktığını, kısa bir ömrün de kocaman bir mutluluğa sığabileceğini, beklemenin aslında değişim için bir hazırlık olduğunu ve gülümsemenin çiçek kokusu gibi yayıldığını. Uğur böceği başını salladı. "Harika! Bil ki senin bir günün bir insan için bir haftaya bedel olabilir. Ama sevgiyle, merakla, şükranla yaşanan bir an koca bir yıla da bedeldir." Sonraki sabah Lila yine güneşi selamladı. Dodo'yu görmeye gitti. Minik tırtıl artık daha iriydi ve kozasını örmeye başlamıştı. "Görüyor musun?" dedi Lila. "Zaman ipliği çalışıyor."
Dodo kozanın içinden fısıldadı. Umarım uçarken seni bulurum. Beni rüzgarda ara diye gülümsedi Lila. Her kelebek bir şarkı söyler. Benimki lavanta kokar. Gün batımında Lila en sevdiği lavantaya kondu. Kanatlarını dikkatle kapadı. Kalbinin ritmini dinledi. Ömrüm belki kısa dedi kendi kendine. Ama her anı rengarenk. Gökyüzü pembeye dönerken küçük bir dilek tuttu. Kim bir kelebeği görürse içinde umut kıpırdasın. O gece yıldızlar biraz daha parlak yandı sanki. Rüzgar yumuşak bir ninni söyledi. Yapraklar usulca eşlik etti. Uğur böceği ağacın tepesinden Lila'ya baktı ve fısıldadı. Zaman yolcusunun yolculuğu kalplerde sürer. Ve Lila uçmaya devam etti. Her kanat çırpışında bir çocuğun hayaline, bir çiçeğin kokusuna, bir rüzgarın gülüşüne dokunarak.